Merhaba, ne yapıyorsun? Bak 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 şuradan. Kartı hayır öyle değil. Ha şöyle. Şu okutulacak, orası okutulacak. Hadi bakalım, başlıyor musun? Kaç puan alacaksın çok merak ediyorum. Bassana butona, start yap, start. Toplar geliyor. Hadi bakalım. Biraz hızlı anneciğim. Bu kadar mı güçlüsün? Hayır, yine bin geldi, yine bin. Daha yüksek alabilirsin hadi. Tekrar güçlü at, güçlü. İki bin. İki bin daha, hadi İlkkan. Wow, beş bin. İki bin. Bin. Daha güçlü İlkkan. Bitti mi? On beş bin İlkkan. On beş bin. Bu kadar mı ticket verdi? Oğlum, bu kadar ticket'ı ne yapalım? Ticket. Al senin olsun bu kadar ticket.